Oh, oh, we pop stars, stars. Ain't nobody bringing us, ain't nobody bringing us down, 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 down. They could try, but we're gonna wear the crown. You could go another round, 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 round. Wish you luck, but you're not bringing us down. Till we get it, get it, we go hard. We so in it, in it, we pop stars. Only winning, winning now. Ain't nobody bringing us down, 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 down.
Selam arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün solo lane'de Garen oynayacağım. Karşımızda da Tryndamere var. Bakalım nasıl bir maç geçecek, hep beraber izleyip göreceğiz. Bakalım Tryndamere'e karşı neler yapabileceğiz. Şöyle birazcık vuralım. Yenilmezi var. Uzun fightlara girmememiz lazım. Acaba şöyle bir şey yapsam. Tamam, güzel kestik. Biraz riskli bir hareketti de. Ignite'ıma güvenip kestim. Ya Ignite'ıma güvenip kestim değil. Ignite'ıma güvenerek girdim. Burada bir tur base atalım. Orada Wukong'la karşılaşacak bizim çocuk. Buna yardım etmem lazım. Tamam, vuralım, flash'ını alırız. Tamam, aldık flash'ını. Lane üzerime giriyor. Burada bir base atalım. Ee, pırıltı bitirip bir tane de can item aldık. Şu an lane'de Tryndamere'e karşı bayağı güçlüyüz. E, Master Yi burada Scuttle'ı alabilseydi daha iyi olacaktı ama neyse, sıkıntı yok. Wukong'un flash'ını aldık. E, bunun da ghost yok. Birazdan beş level olacağım. beş level olmaya yakın. E, Tryndamere'i birazcık harasslayıp beş level'a kesebilirim. Q'yu vuramadık ya. Şuraya bir ward bırakalım. Flash'ımız yok. Lane'i pushlamamamız lazım. Pushlarsak Wukong direkt kafamıza çöker. E, bu adam beş level olmadan bir kere daha kesmek istiyorum ama bayağı zor olacak. Adam çok geride duruyor çünkü. <clears throat> Adam bir kere ölünce direkt safe oynamaya başladı.
Tamam, güzel. Ultisini açamadan kestik. Ignite'ımı da kullanmadım. Ignite'ım da var. Bunu bir dahaki tur tekrar kesebiliriz belki. Şuradan plate alıp kaçacağım. Ee, Wukong bana gelebilir. Base atalım hemen. Flash'ım ve Ignite'ım duruyor. Artı item'ım bitti. Şu an lane'e gittiğim zaman Tryndamere'e karşı hem item olarak hem level olarak hem de spell olarak üstünlük kuracağım. otuz saniyeye ultim geliyor. Ultim gelmeden önce Tryndamere'in ultisini alacağım. E, ultim geldikten sonra da kesmeye çalışacağım. Ultisini alabilsem aslında kesmesi kolay. Ultisini alıp flash'la dive de atabilirim hatta. Ultisine güveniyor şu an. Geleni bile dövüyoruz ya. Aslında iki v bir oynayabilirim. Wukong'a ulti atıp Wukong'u keserim. Flash'ta da e, Tryndamere'den kaçarım. Bu adam çok korkak oynuyor ya. Kule altı girip ultisini aldıktan sonra flash'ta çıksam acaba bir şeyler yapabilir miyiz? Tam ultisini bastı salak. Kanka sen öldün ya. Adam bayağı kötü ulti kullandı. Akali ne yapıyor orada? Oradaki çalıya girdi. Şimdi roket kemer bitti. Bir tane yoğun alacağım. Ee, hızlı koşup adamları yakalamak istiyorum. Hem de hasarımız olsun. Ee, geliyorum buraya, oynayabiliriz. Onu yakalayabilir miyim acaba? Boş yere flash'ımız gitti ya. O nasıl bir ulti ya? Bizim Master Yi burada tek başına e, oynaması kötüydü ya. Kötü bir düşünceydi daha doğrusu.
Bunu da keseriz. Çok iyi. Burayı pushlayıp base atacağım. Ee, Ejder'in orada neler oluyor? Bizimkiler kazanıyor galiba orayı. Vayne carry'leyebilir. Yomi değil de gecenin kıyısı alacağım ya. Morgana'nın stun'ını dodge'lamış oluruz. Ejder gitti mi? Gitti. Ejder gitti ama belki burada birisini yakalayıp kesebilirim. Yakalayamadık. Kimse yokmuş. Top lane'e gidelim. Ne yazmış? Bir şey yazmışlar. Mid görsene burayı. Fizz salak mısın demişler. Fizz o sırada top'taydı. Top'ta benimleydi daha doğrusu. Bizimkilerin Ejder'in orada fight yapmaması gerekiyordu. Neyse, Volt Ejderi zaten sıkıntı yok. Ama hem Ejder'i hem de alameti vermiş olmamız biraz sıkıntı yaratabilir bize. Fizz çok boş ulti kullanıyor ya. Geliyorum mid'e, roket kemerim var, birisini çıkartabilirim. Nasıl ya? Akali'yi istiyorum. Sen nasıl öyle üzerime flash atabiliyorsun? Ne cüretle daha doğrusu. Vayne kesti galiba onu. Güzel. Bu arada arkadaşlar videolardan keyif alıyorsanız video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Fizz'e geliyorum da ölecek büyük ihtimalle, öldü. Benim ultim yok. Tryndamere'nin de ultisi vardır. Kesmemiz zor. Mid'e alamet açmak istiyor galiba. Kuleyi alabilirim diye düşünüyorum ama. Tamam, kestik bunu. Ee, Yomi de bitmiş. Top lane'i pushlayıp bir base atalım. Şu an bayağı güçlüyüz.
Hemen base'imizi atalım abi. Şu an Tristana bize sıkıntı yaratabilir biraz. Bir de Morgana. Morgana'nın e, stun'ını yemememiz lazım. Bir yirmi gold bekleyip bir tane daha uzun kılıç alacağım. Şu an iki yüz elli üç A D'miz oldu. E, şimdi bir tane Sterak alacağım. Sterak'tan sonra da koruyucu alırız. Tristana'yı arkada yakalarsam. Nasıl ya? Ya abi şaka mı bu ya? Bu ne abi, herkes kaçıyor. Yok, yakalayamıyorum. Yok abi, yakalanmıyorlar. Çok hızlı koşuyorlar. Çok fazla değişik skill'leri var. Slow'ları var. Her şeyleri var. Tamam, Vayne topladı galiba orayı. Çok kanserler ya. Vayne'e yardıma gitmem lazım da yetişemem. Tristana'yı kesebilirim ama şu an. Flash yok sanırım. Ya ne oluyor? Gözünü seveyim. Tam adama giriyorum, oyuna bir şeyler oluyor. Benim orada oyunuma ne oldu hiçbir fikrim yok ama tam adama girdiğim sırada yani böyle yapmaması gerekiyor sanırım oyunun. Burayı oynayabiliriz. Ölecek o. Tam ejdere dönelim. Lan görmedim ya. Neyse, sıkıntı yok. Tristana'ya fokuslamam lazım ama e, ya adam beni ittiriyor ya Morgana stun atıyor. Çok koruyorlar ya. Orada fight yapmanın hiçbir anlamı yok. Oraya gidene kadar fight bitecek zaten. En iyisi buraya pushlamak. Base'den çıktıktan sonra top lane'e doğru yürümek benim hatam olabilir ama benim bu tarafta olduğumu göre göre fight yapmak onların hatası. Burada bekleyeceğim. Canı az olan birisi gelebilir.
Ya çok hızlı koşuyorsunuz ya. Tamam, bizimkiler fight'ı kaybetti ama adamlar baron alamadı. Kazandıkları fight pek bir işe yaramadı şu an. Base atalım, Sterak bitti. Ee, şu saatten sonra takımla beraber oynayıp e, fight'ları kazanmamız lazım. Fizz'in güzel ulti atması lazım. E, A D Carry'de Zhonya yok zaten. Belki şu an almıştır bilmiyorum ama bakalım. Almamış, güzel. Morgana'nın E'si bittikten sonra Fizz'in ultisiyle beraber bir şeyler yaparız. Bu sefer de Mastery yok fight'ta ya. Hep eksiyiz. E kardeşim niye atıyorsun ultini? Sen ne yapıyorsun Wukong? Oynayabilir miyiz? Abi nasıl ittirdi beni o adam ya? Q atmıştım. Tamam güzel. Tamam dön. Barona dön. Ne yapıyorsun lan? Tristan'a bayağı vurduk ha. O kadar vuracağımı beklemiyordum. Barona gel Barona. Güzel kardeşim. Ne yapıyorsun ya? Geliyorum geliyorum ölme. Ben de öleceğim. Tamam ölmedik güzel. Kuleyi aldık kaçalım. Vayne'in zorlaması hataydı. Ee, dönmeye, Baron'a dönmemiz lazımdı. Şunu kesebilir miyim acaba ya? Tamam kestik güzel. Direkt ultiye bastım. Canazı zaten ölecekti. Q ile kovalasaydım e, W atacaktı. Görünmez olacaktı falan filan işte. En iyisi direkt ulti basmaktı. Ultimiz birazdan gelir zaten. Takımda yetenekli bir tane adam yok. Wukong var ya her, her T F'yi satıyorsun kardeşim. Bunun ultisi yok. Atamadım Ignite'i ya. Ultim geldi. Tristan'ı keseceğim. Kestim de ben nasıl stun yedim? Tamam güzel kaçalım.
iki yüz gold lazım. Koruyucumuz bitecek. Şu kuşları da alıp base atacağım. Koruyucu bitmiş olacak. Koruyucuyu da aldık. Şu an bayağı güçlüyüz. Adamlar barona giriyor. Abi ciddi olamazsınız ya. Çalmayı deneyeceğim. Belki çalabilirim. Siz de şeye girin. Şuna girin. Tamam, güzel. Baronu biz alabiliriz şimdi. Baronu tanklıyorum ama inşallah ölmem. Güzel, aldık baronu. Şimdi ejdere dönelim direkt. Adamlar ölü zaten. Niye base atıyorsunuz ki ejder almak varken? Tristan'ı acaba şurada bir yerde sıkıştırabilir miyim? Şu an kuşlarında. Değilmiş. Bana yardım lazım. Tamam, güzel kaçtık. Bizimkiler de ejderi aldı bu sürede. E, base atalım. Canımız da olsun. Top lane'e gidelim. Ya da oraya gidelim. Bizimkiler fight yapıyor.
Saldırı altında.
Sadece Q ve ulti attım, adam yok oldu. Bir de ignite attım. Maçı bitirelim ya, fazla uzamasın.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
M V P olmuşuz. Hemen şöyle hasarları da göstereyim. kırk iki K hasar atmışım. Ee, bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videodan çıkarken video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca e, build'da kullanmanızı tavsiye ederim. E, ilk item ilaç sindiren ya da karşıda eğer çok tank varsa karabalta alabilirsiniz. İkinci item gecenin kıyısı, sonra Yomi. İkinci item e, rakipte çok fazla can yenileyen şampiyon varsa e, fani hatıratı alabilirsiniz. Üçüncü item rakipleri kovalamak için Yomi. Sonra Strike, son item da koruyucu melek. Bu şekilde build'u tavsiye ediyorum sizlere. Aynı şekilde videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.